Bahriye'nin Renkleri kanalımdan herkese merhaba. Buharın temizlikteki gücünü birkaç örnekle sizlerle paylaşmak istedim. Buhar makinesini bunların dışında evin her bölümünün veya eşyaların temizliğinde gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Mutfakta kışlık konserve hazırlığı yaparken ocağım kirlendi. İşlem zaman aldığından dolayı da kirler ocağın üzerinde kurudu. Şimdi buhar makinesiyle ocağımı temizleyeceğim. Kirleri buharla yumuşattık. Deterjansız siliyorum. Deterjansız bezle temizledikten sonra kalan atıkları tekrar buhar makinesiyle temizleyeceğim. Son atıklarımızı da buharla çıkarttık. Bezle arkasını temizliyoruz, alıyoruz. Ocağımız pırıl pırıl oldu. Kullanıma hazır. Buzdolabımızı buhar makinesiyle temizleyelim.
Buzdolabımızı buhar makinesiyle deterjan kullanmadan hijyenik bir şekilde temizledik. Çok iyi oldu. Buhar makinesiyle camımızı temizleyelim. Buhar temizliğinin gücünü bir de fırınımızda görelim. Önce buhar vererek yumuşatalım. Biraz yağların yumuşaması için beklettik. Hemen fırçayı taktık. Şu fırçayı taktım ben. Kirlerimizi görelim. Buhar makinesiyle fırının içindeki yağları, kirleri yumuşattım. Şimdi de limon karbonat karışımını fırının içine püskürterek biraz daha bekleteceğim. Sonra tekrar buhar yapıp durulayarak temizliği sonlandıracağım. Fırınımız temizlendi, pırıl pırıl oldu. Şimdi de koltuklarımızı temizleyelim. Havlu bezimizi Arap sabunu ve sirke karışımı ile ıslattım, aparata taktım. Silmeye başlıyorum.
Koltuklarımız hijyenik, tertemiz oldu. Bugün sizlere buhar makinesinin kullanımı ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.